Hastaneye geldiydik. Oradan da bir Anıtkabir'e uğrayalım dedik. Önümüzde de bir Japon kafile var. Adamlar ta Japonya'dan gelmiş. Biz ayağımızın dibinde 40 yılda bir geliyor. Buraya güzel bir dekorasyon yapmışlar. Tren. Çiçek ekmişler. Çok güzel olmuş. Japonlar karşıya geçti. Ha, vay vay deyip dururlar. Yabancı turist sayısı oldukça fazla. Hafta içi olmasına rağmen. Şunlar hep yabancı uyruklu. Malezya, Endonezya, Japonya, Çin hepsi var. Arabanın kralı burada ya, görüyor musun? Kaç modeli seneyi bu? Aha, şurada yazıyor. Ne diyor? Dünyaya vatandaşlar, bu başka bir şey ya. Barış Kulesi. Araba kaç modeldir nedir? Aha şurada yazıyor ya. Atatürk'ün sağlığında kullandığı 3 adet makam otomobili restoran bilmem ne. Makam arabasıymış. Gayet güzel bir araba. Markası da Lincoln.
Adam çizgi çekmişler gibi.
Vallahi bundan bir tane olacak. Tekerlere neye bak. Firestone. Amerikan malı teker. Araba 1934 modelmiş. Burada Anıtkabir'in Ankara manzarası. Girişe göre sol taraf. Burada da İsmet İnönü'nün anıt mezarı var. Anıtkabir'le karşılıklı. 1973'te vefat etmiş. Bu da Lincoln 35 model. Lincoln. Aslanlı yol. Ne devlet büyükleri geçti buradan. Hafta içi olmasına rağmen bayağı bir yoğun ziyaretçi akını var. Aslanlı yolun girişi bura.
Türk askeri. Burada da nöbetçiler var.
İçerilerde ne var? Gidelim bakalım gel. Geziyormuş.
Çubuk Barajı'nda geziliyormuş bundan da Atatürk'ün yatıymış. Evet, Anıtkabir'e yaklaşıyoruz. Buraya ne devlet büyükleri geldi gitti. Ne cumhurbaşkanları ne komutanlar. <laughs> Şimdi Anıtkabir'in içine girdik. Mozoleye doğru ilerliyoruz. Buralar boş herhalde. Askerler devamlı nöbet tutuyor. Devriye gezen de var. Atatürk'ün mozolesi burada. Devlet büyüklerin çelenk koyduğu noktadayız. Herhalde yüksekliği bir 20, 30, 40, 50, 60 metre var.
İn aşağı, in aşağı. Ben kaç kere girme dedim ya? Sen niye oraya gidiyorsun? Yürü. Görmüyor musun, orada zincir var, yasak.
Hatta ben Hasan ehliyet aldım, dedim almadım.
Onur üstünde Konya. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım. Ara Çiçek Sivas. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım. Devrim Sandık İzmir. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım. Veysel Bayram Batman. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım.
Omzu. Esas sürüş. Olsun. Marş.
Sola. Dön. Bir adım ileri. Marş. Sola. Dön. Ön. Omza. İstikamet yuva. Uygun. Marş.
Anne baksana oradan birisi bak yukarıya doğru çıkmış. Bak burada hep izleri var. Ya bir şey. Aha gördüm.
Normal. Marş. Ver. Omza. Anıtkabir'deyim. Hazır. Geriye. Dön. Tamam. Marş. Sağ. Sola. Dön. Ver. Omza. Uygun. Marş.
Diğer askerler gidiyor. Annem şöyle
Ziyaretimizi tamamladık. İşimize doğru tekrar ilerliyoruz. Şurada Anıttepe'nin stadyumu. Ziyarete gelen turist arabaları da burada hep. Biz ziyaretimizi tamamladık. Maç oynanıyor orada da. Tur otobüsleri sağlı sollu park etmiş hep buralara. Aşağı doğru geliyor. Ha, bu Almanya'dan gelmiş. Gurbetçiler. İyi, bizim arabayı çekmemişler. Sağ salim yerinde duruyor. Arkaya bir otobüs eğlenmiş. Onu alıp buradan gidelim. Giderken de yolu çekelim.